Bir tarikatın sahih olup olmadığı nasıl anlaşılır? Evvela dışarıdan bakışta, yani zahiren anlaşılabilmesi için dikkat edilmesi gereken birkaç nokta var ki bunlardan birincisi, evvela o tarikatın, o şeyhin insanları her daim ilme teşvik etmesi gerekmektedir. Zira insanlar şayet cahil kalırlarsa tasavvufun özünü anlayamaz ve bu insanları sıkıntıya düşürebilir veyahut da kişi art niyetli olduğundan dolayı da insanları ilme teşvik etmiyor olabilir. Dolayısıyla evvela o tarikatın, o şeyhin insanları ilme teşvik edip etmediğine bakılır. Bundan sonra kişilerin sünnet-i seniyeye olan ittibası veya şer-i şerife uygun bir şekilde yaşamaları buna itibar edilir. Herhangi bir şekilde şeriata zıt, ehli sünnete zıt hareket yapılıyorsa buradan da o tarikatın veya o şeyhin bozuk olduğu anlaşılır. Bununla birlikte en önemlisi hem fert olarak hem de toplumsal olarak herkeste bulunması gereken ehli sünnet akaididir. Eğer ki bir grubun veya bir kişinin itikadında bir bozukluk varsa, ehli sünnet alimlerinin belirlemiş olduğu o çerçevenin dışında kalan bir görüşü varsa bu kişilerden, bu gruplardan uzak durmak gerekir.